D vitamini takviyesi ve tedavisi nasıl olmalıdır? D vitamini takviyesi veya eksiklik durumunda tedavisi hekime danışılmadan yapılmamalıdır. D vitamini eksikliği tanısı kanda D vitamini düzeyi ölçülerek konur. Takviye veya tedavide D vitamini dozu çıkan sonuca göre hekim tarafından belirlenmelidir. Tedavi başlanan kişilerin ise düzenli aralıklarla hekimleri tarafından takip edilmeleri gerekir. D vitamini eksikliği kadar fazlalığı da çeşitli sorunlara yol açabilir. D vitamini düzeylerinin yirmi ila elli nanogram mililitre arasında tutulması kas iskelet sağlığı için yeterlidir. D vitamini yüksek dozlarda ve uygun olmayan yollarla verildiğinde zehirlenmelere yol açabilir. D vitamini düzeyi yüz nanogram mililitreyi geçerse D vitamini zehirlenmesi riski artar. Bu durumda kanda kalsiyum düzeyi yükselebilir, dokularda ise kalsiyum birikimi olabilir. Ayrıca böbrek taşı, hipertansiyon ve damar hastalıkları riski artar. Tüm bunların sonucunda böbrek ve kalp hastalığı ve sonuçta da ölüm riski artmaktadır.